Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir video ile sizinle beraberiz. Şöyle marble murbul cartçurt etkinlikler, kutsal potumuz, bir tane daha kutsal potumuz, neyse onları aldık, haberiniz olsun. Bay pazarım var. Şu anda tam bozdum, o arada telefon gelince kaydı kapattım. Durdurdum yani, o ara tam beceremedik. Bunlar çok önemli değil aslında, şunu silebiliriz. Şu potları da biriktiriyorum bakalım ne kadar olacak diye. Malum bugün cumartesi arkadaşlar, 18 Mayıs cumartesi. Ben artık sel pazara geçeceğim. Çünkü hafta sonu elimizdekiler paramıza çok fazla kalmadı zaten. Şu anda en iyi satabileceğimiz en uygun zamanlardayız. Şöyle şunları zaten bir önceki günden kaydından biliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bunlar şu anki satacaklarımız. Ondan sonra bunlar bittikten sonra, satıldıktan sonra muhtemelen bir bay pazar daha açarım. Onu da gösteririm. Yani bugün cumartesi biraz daha erken satış alış olacağını düşündüğüm için, elimizde de fazla para kalmadığı için direkt bay pazara geçeceğim. Şöyle bakalım. Muhtemelen şurada bir yerde bir satan arkadaş vardır. Hemen ona göre MD'ye şuradaki arkadaşa bakalım. Kaça satıyor? 1M 900. Oha, bu biraz fazla gibi ama. Bakalım gerçekten öyleyse iyi. Sana Allah'ım, sen niye kapatıyorsun adamın önünü? 1M 870 iyi. 1M 850, 1M 900'den biz de koyarız canım. 1M 900'den koyarız. VB bakalım bir şu arkadaş satıyor mu? Arkadaş da satmıyor. Bir tane VB satan arkadaş bulalım. Evet, şu arkadaş kaçtan koymuş? 10M 250K'dan koymuş. Bir tane şu arkadaşa bakalım. 10M 288'den koymuş. Biz de 10.5'tan koyalım. Bizim bir acelemiz yok zaten. Akşama kadar <clears throat> ne satabilirsek. Şimdi bir de Raptor'lara bakalım. İki tane de Raptor'umuz var malum. Raptor şu arkadaş kaçtan koymuş? 11.735. Sen kaçtan koydun? 40 ya, bu ex Raptor'muş. Sen kaçtan koydun? 11.750. <clears throat> Biz de 11.750'ye koyalım. Şu durumda Raptor bayiseli çok karlı bir şey değil ya. 11.750'ye biz de kuralım. Şuraya koyalım mı? Yok ya. Biz kimseye bağlı değiliz. Tek başımıza şuraya. Ben şimdi pazarımı kuracağım arkadaşlar. Ondan sonra en son tekrardan tabloda görüşürüz.
Şimdi tablomuza bakalım. Bugün sadece 2 tane VB almışız. 18M de bu. Yani şu anda bizim toplam harcadığımız para 61M 800K. Bunlardan ortalama gelecek karlara göre de gelirimizi yine söyleyeceğiz. Bugün şu anda ben pazarımı kurdum bildiğiniz gibi. Duruma göre bakarız. Şu andaki hesabımız bu. Bu şekilde kaydedelim. Tekrar diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi az önce gördüğünüz durumu hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bu koyduğumuz MD'ler, Raptor'lar hızlı bir şekilde satılmış. Ben bunları birazdan tabloya girerim. Şu anda elimizde sadece 3 tane VB'miz kalmış. Ben şimdi hemen şuradan pazarımızı bozalım. Yukarıya çıkalım. MD'lerimizi üzerimize alıp hemen kalan MD'ler derken bu neymiş ya? O, VB 0. Heh. Hemen kalan MD'lerimizi de alıp direkt pazarı kuracağım. Tabloda görüşürüz arkadaşlar. Şöyle alayım. Hemen çok fazla da uzatmak istemiyorum. Normalde videoyu orada kesecektim ama hemen satışlar olduğu için biraz daha hızlandırıp elimdekileri bitirip tekrardan bir buy pazar kurmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi az önce zaten bir normalde hesabı kapatıp video yükleyecektim ama şöyle bir öğlen arası bir yemek molası vereyim dedim. Baktım bilgisayara satılanlar alınanlar olmuş. Videonun üstüne bunları da ekleyip koyacağım arkadaşlar. Raptorlardan 2 Raptor bize 10.5 10.5 21 M'e mal olmuştu. Buradan yaklaşık 1 M 300K gibi bir şey MD'lerde işte 7700'den almıştık. 12 200'e sattık. Buradan da bir 5-6 M gibi bir karımız oldu. MD alış satışlar çok hızlı. Bundan sonra yani Raptor biraz daha bekletebilir. Hani VB zaten şu anda bayağı bekletiyor ama duruma göre bakacağım arkadaşlar. Sadece MD'ye de dönebilirim. Şimdilik bugün bu kadar. Artık yarın bugün için başka video yapmam. Bugün geri kalan alışverişi de yarın için atarım.